İnsanlar sahip olduğu nimetleri kaybetmeyince anlayamaz kardeşler. Onu yitirince fark ederiz. Biz nereye sahip olduğumuzu nereden anlarız kardeşler? Ya bu arıza olunca anlarız, ya hastalanınca anlarız, ya kaybedince anlarız. Nereden biliyorum? Bakın nereden bildiğimi söyleyeyim size. Benim Mustafa adında bir öğrencim vardı kardeşler. Türkçe bölümde okuyordu. Onun dersine girmiştim. Mustafa'nın göz kapaklarının kası eridi. Göz kapakları düştü, kalkmıyor. Gözünü açamıyor. Mustafa ziyaretime gelmişti kardeşler. Mustafa'm nasılsın dedim. Ağlamaya başladı. Ah hocam dedi, halimi görmüyor musun dedi. Kaldırımda yürüyorum, insanlara çarpıyorum, kör müsün diyorlar. Önümü göreyim diye elimle göz kapağımı kaldırarak yürüyorum, içine toz toprak doluyor. Bilsem ki şu göz kapağımı çalıştıracak bir ilaç var şu dünyada, şu ilacı elde etmek için ömür boyu kul köle olmaya hazırım ben, ömür boyu. Yahu kardeşler, göz kapağınızın çalışmasından bahsediyorum. Allah aşkına hanginiz sabahleyin kalktınız? Rabbim şükrolsun sana, bugün gözlerim görüyor benim, bugün nefes alıyorum ben, bugün yeni bir hayata uyandım diye bunu hangimiz fark etti kardeşler? Etmedik. Çünkü kaybetmeyince insan sahip olduğu nimetleri fark etmiyor. Bir öğrencim vardı kardeşlerimiz. Bizim anlayacağımız avam lisanıyla ağız kanseri oldu. Ağzı tükürük yapmıyor, dili dönmüyor, yutkunamıyor, bir şey yiyemiyor. Kardeşler yüzünü delmişler, ağzına hortum salmışlar. Ağzına yapay tükürük pompalıyorlar ki ağzındaki nemi oluşturalım diye. Kardeşler babasını hepiniz tanıyorsunuz. Türkiye'nin en ünlü zenginlerinden birisi efendim. Ziyarete gitmiştim. Gittim ki başını oğlunun yatağın üzerine koymuş hüngür hüngür ağlıyor. Beni görünce kalktı ayağa. Ah hocam dedi, halimi görüyorsun değil mi dedi. Trilyonluk mallarımla çaresiz kaldım ben. Bir damla tükürüğe gücüm yetmiyor benim. Deseler ki oğlunun ağzında bir damla tükürük meydana geldi. Bütün malımı mülkümü bir kalemde silmeye hazırım. Ya bana zengin diyorlar. Bir damla tükürüğe gücü yetmeyen bir insan zengin olur mu kardeşler? Tükürüp attığınız tükürüğünüzden bahsediyorum. Rabbim sen bizi ne kadar sevmişsin. Sen bize ne kadar paha biçilmez nimetler vermişsin. Biz bunları kaybetmeyince kardeşler nasıl bir nimete sahip olduğumuzu anlamıyormuşuz. Almanya programa gitmiştim. Beni Gülseren adında bir hanımefendi davet etti. Gülseren Hanım E, bu türlü işte konferansları, hayır işleri organize eden bir hanımefendi. Ben tanımıyorum. Gittik ki aman Allah'ım adeta şehri ayaklandırmış. Salon tıklım tıklım dolu, millet salon dışında kalmış. Yahu dedim, bu kadar erkek dururken şu hanımefendinin yaptığı şu kahramanlığa bak. Çıkmış tek başına şu organizeyi yapıyor. Bizim erkekleri seyrediyorlar öbür tarafta. Dedim ya bu kim bu hanımefendi dedim ya bir tanıştırın beni dedim. Hocam biraz sonra gelecek dediler. Biraz bekledik. Hocam buyurun dediler. Gülseren Hanım geldi sizi bekliyor dediler. Yan tarafta odaya bir girdim ki aman Allah. Tekerlekli sandalyede kardeşler yalnızca üç parmağı çalışıyor. Böyle durmuş üç parmağı. Bir anda karşı karşıya şok oldum. Dedim ya Gülseren Hanım bu siz misiniz? Evet hocam dedi. Dedim şu anda benim mahremim olmasaydın senin ellerini öperdim. Ya tebrik ederim şu halinle şu yaptığın şu hizmete bakar mısın Allah aşkına? Hocam dedi sen fark etmedin mi dedi. Neyi dedim? Hocam bak ben nefes alıyorum dedi. Senin nefes alman ne demek olduğunu biliyor musun dedi. Hocam ben kırk yedi yaşındayım dedi. kırk yedi yılı aylara böldüm. Ayları günlere böldüm. Günleri saatlere böldüm. Saniyelere böldüm. Rabbim bana her saniye beni ölümden kurtarıyor. Bana her saniye yeni bir hayat veriyor. Bana her saniye yeni bir hayat veren Rabbime karşı ben oturamam, yatamam, duramam. Ben ölüme gidiyorum, hesap vermeye gidiyorum. Hocam ben nasıl durabilirim dedi. Allahu Ekber. Kardeşler, biz nasıl bir nimet taşıyormuşuz meğer? Rabbim bizi ne kadar sevmiş meğer? Bize ne kadar ikramlarda bulunmuş meğer? Ne istiyor bizden? Kendine layık olmayı istiyor. Şu iman hakikatlerini okumayı, anlamayı, anlatmayı dert, dert edinmiş.